Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem ve bugün sizlerle birlikte yine upuzun bir aradan sonra Speed Builders oynayacağız. Bu güzel pazartesi gününde uyandım biraz önce ve dedim ki şu an Speed Builders oynamak için hazırım ve performansım en üst noktada. O yüzden biraz aklımızı zorlayacağız. Hadi bakalım, iki el üst üste birinci olmak gibi bir hedefimiz var. Bu arada büyük konuştum ama yapacak bir şey yok. Bakın belki olur, neden olmasın. Uzun zamandır çünkü böyle bir şey yapamıyorduk. Oyun başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bu sefer full odak bir şekilde oyuna başlıyoruz. Altın, elmas, kırmızı, yeşil. Altın, elmas, kırmızı, yeşil. Altın, elmas, kırmızı, yeşil. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi altın. Yavaş yavaş yapacağız. Zamanımız bol. Altın. Elmas. Kırmızı dedik buraya. Değil mi? Kırmızı ve yeşil. Daha sonra bu arada mouse'da nedense bak şimdi yine bir sıkıntı gibi bir şey var. Vallahi mouse'dan arkadaşlar. Yoksa beni biliyorsunuz, ben yaparım. Bende sıkıntı yok. Neyse, son olarak da bunu koyacağız ve perfecto mundo. Bu arada arkadaşlar size güzel bir haberim var. Çok sevdiğim bir arkadaşım olan İzzet Kenan Tuncer yepyeni bir şarkı çıkardı. Onu da ben açıklamaya linkini bırakayım. Gidip şarkıyı dinleyebilirsiniz. Güzel bir şarkı. Ne Olurdu isimli şarkısı. Benden de selam yollayın yorumlarda. Beğeneceğinizden eminim. Uzun zamandır dinlediğim güzel Türkçe şarkılardan biri oldu. Beraber yaptık diyebilirim. Yardımcı oldum. Turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe. Zaten sıralıymış ya. Bunu ezberlesek, öyle yaptırsak eminim herkes elenir. Ama yaptırmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle. Okey, gerisi kırmızı zaten. Hiç düşünmeye bile gerek yok. Yalnız şuradan başlayacağım ben. Bir dakika. Millete elenir elenir falan dedik. 13 tane kaldığına göre tam burayı da dolduracağız. Böyle ve perfect match. Güzel. Bu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Bazen elinizde blok olmadığı görünüyor. Blok yokmuş gibi görünüyor ama var aslında. Ona dikkat edin. Şimdi köşede solda 1 2. Bu yapıda bozukluk var görüyorsunuz. Okey. 1 2 3. 1 2 3. <clears throat> Şimdi şu ince camlar benim Minecraft'ta en uğraşmaktan en tiksindiğim, en nefret ettiğim şeyler. Köyleri koyalım bir. Solda dedik. Soldaysa bu buradadır abi. Aynen. Böyle olması lazım. Bunu da koyalım, yerleştirelim. Top neredeydi? Top şurada ikinci bloktaydı ve perfect match. Güzel gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var. Herkes yapıyor herhalde yapıları. <clears throat> Bu arada özlediniz mi arkadaşlar videoları? Ben yine uzun zamandır çekemiyorum videolar. Bir takım problemler var. Hepsini aslında size bir gün anlatacağım. Böyle bir oyun dışı bir video falan istiyorsanız yorumlarda yazın. Muhabbet tarzı ya da aklımda birkaç plan var. Ya, zamanla yapacağız. Hadi bakalım. Çok yoğun bir zamandayım arkadaşlar. Derslere falan da giriyorum sizin gibi. Ben de aynı şekilde derslere giriyorum.
Bu da benim zamanımı yeterince alıyor. Haftada 1-2 atmaya çalışıyoruz. Bakın bunu arttıracağız. Şimdi burada 2 <clears throat> yani 3 gideceğiz. 2-2 var. Bunu yaparız herhalde lan. Yapamadı. Şimdi burası böyle. 1, 2, 3. Burası böyle. Böyle. Burası da böyle. Tamam. Perfect. Güzel. Kolay. Ama artık biri elensin be abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 7 kişi var. Yine 7 kişi var. Tam bir Şampiyonlar Ligi oldu burası. Bu kadar el üst üste şey olduğunu hatırlamıyorum ben. Kimsenin elenmediği bir oyun oynadığımı hatırlamıyorum. Böyle olduğu zaman genelde elenen kişi ben oluyorum. Ama şu an 7. olarak elenirsem de kendime kızacağım. Bir kişi elendi galiba ya. Kim elendi? Şu elendi bak. Bu yanlış yapmış. Bu doğru. Bunlar doğru. Aa, şu da yapamamış. Bu elenmiş olabilir mi? İkisinden biri gitti. Hangisi? Hangisi gitti? Evet. İlk gösterdiğimiz kişi gitti. Bir kişi de oyundan çıktı galiba. <clears throat> Yine zor yapılardan biri. Yok. Elendik. <laughs> Bir şey değil mi? Elendik abi. Geçmiş olsun arkadaşlar hepimize. Ya dur, şunun kıçı nasıldı, böyle miydi? Kıçı falan da pis pis konuşmaya başladım, dur. Ya bunun bak şimdi gözler böyledir. Şu kesin kuyruktur. Bu buradadır diyelim. Bilmiyorum, emin değilim. Bu nerede? Elendik abi, dur. Birini kopya çekmemiz lazım. Arkasını mı yanlış yaptık ya? Ya oğlum şu yapıları ben yapamıyorum. Şeyleri yanlış koyduk. Şu iki bloğu yanlış koyduk. Üste koyacaktık onları. 4 kişi kalmış. Oha. 88 elendik galiba. Uf, büyük gazla başladık. Birinci olacağız, birinci olacağız diye duruma bak ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci turdan devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir hayvan yapısı gelmesin. Çünkü geldiği zaman hakikaten gidiyorum abi. Tak diye eleniyorum ya. Benim ne yazık ki böyle yeni bir yapı. Sağdaki oha. Oo 1 2 3. Bilmiyorum. Yapabilir miyim bilmiyorum. Şimdi 12 o zaman abi. Şimdi burası böyle. Bundan eminiz. Kırmızı neredeydi? Yeşil nerede? Dur şunları bir çekelim. Oğlum nasıl yaptınız lan? Ben bir şey yanlış yapıyorum ha. Kırmızı şurada. Mavi buradadır. Milletten de bakıyoruz da biz genişliğini mi yanlış yaptık acaba ya? Yo, emin değilim. Bu nerede?
Böyle mi acaba? Bilmiyorum. Yanlış yaptık. Yanlış yapmış olabiliriz ya. Hiç emin değilim abi. Yapın doğrusuna bakalım ya. Topu zaten okey, tamam, şimdi anladım. Elenmem herhalde ya. Aynen. Şu kenarları da koyacakmışız. Top da kırmızının yanındaymış. Bir daha çıkarsa yaparız. <coughs> To the moon. Bir roket yapısı. Şu iki farklı mı acaba o iki blok? Tık tık tık. 2 2. Çok yanlış yerden başladım. O iki blok da kafamı karıştırdı bu arada. Biri burada. Oha, nasıl yaptın lan? Helal olsun. Vallahi helal olsun, bir şey demiyorum. Burası böyle olsa. Burası böyle olsa. Bu buradaydı. Burası böyle. Vallahi kopya çekiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Perfect. Son yapan ben miyim? Elendik yine. Oğlum niye bu kadar iyi? Oha, bu ne lan? Niye bu kadar iyi oynuyor insanlar ya? 2 1 3. Oo, ben yapamayacağım abi. Yok, gitti bu yapı, gitti. Çok çirkin yapılar çıktı ya. Ben bunda erken elenirsem bu arada şey yapacağım. Bir sonraki turu da oynayacağım. Ben bunu kabul etmiyorum çünkü. Hiç sandığa mandığa bakamadık ki abi. 1, 2, 3 böyleydi. Yani bilmiyorum. Şuraları doldursak. Şöyle bir çok yanlış yapıyoruz şu an ya. Çok yanlış yapıyoruz. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Niye böyle oldu ya? Sandık nereye koyuluyor diyor. Bilmiyorum abi. Hiç bana sormayın. Sandık nereye koyuluyor? Mağaranın içine. Mağaranın arkasını da yapamadık ki. Biz çok yanlış yere koyduk her şeyi. Elendik büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle elendik. %34. Rezalet. Cem Saraç elendi. Abi 6. oldum. Rezalet. Arkadaşlar son tur oynuyorum. Ben burada bırakmak istemiyorum bunu. Bir ilk 3'e falan girelim lan. Çok rezil rezil oynuyoruz. Hadi bakalım. 3. tur. Evet, 3. ve son turla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar farkındaysanız bakın son 5-6 videoya bakın. Hep elendiğim belli başlı yapılar var. 1, 1, 2, 3. Lan dur. 4, 4, 4 diye yapalım. Tamam dur. 4, 4, 4 diye yaparsak olur. 4, 4, 4. Yani 3 daha doğrusu. Okey. Şimdi bunun çevresini kapatacağız anladığım kadarıyla. Bir yapalım, bir yapalım. Mutlaka belli olur nereyi yanlış yaptığımız falan. Bir tanesi burada olacak. Şöyle. Bir tanesi de şurada olacak. Perfect match. Güzel, bu kadar. Sakince yapınca oluyor. Bak hep aynı yapılarda eğleniyorum. Ben oturacağım onlara bir çalışacağım arkadaşlar.
Bu arada size bir sır vereyim. Biraz önce 3. turu aslında ben çekmeye başladım. Lag girdi, bir şey oldu. Şey oldu, onu sildim attım. Hadi bakalım 3. turu baştan çekiyoruz. Bu sefer ilk 3'e gireyim bak, 6 kişi var zaten. Bir 3'ünü eleyelim ya. Bir de şu an bu tur ilk 3'e giremezsem Speed Builders oynamıyorum abi daha. Yani bir süre en azından. <laughs> Bir daha birinci olmadığım oyunları koymayacağım ya. Rezalet duruma bak, 6. olduk biraz önce. Bir kişiyi eledik, hadi bakalım. İki kişiyi daha elersek problem kalmayacak diye düşünüyorum. Yapıları biraz böyle şey. Aha, bir kişi de çıktı oyundan, süper. İçeride içeride, dışarıda dışarıda, geri kalan her yer çimen. Tamam. Bu zaman yapısı yanlış hatırlamıyorsam. Burada hatırlanacak tek şey bu ikisi dışarıda, bu ikisi içeride. Bu oyunu böyle eskiden biliyorsunuz baya baya iyi oynarken aha bak şunu ters koyduk, buna dikkat edelim. Şöyle bir şey oluyordu. Ya bu şeyi ne diyorum lan, konuşamıyorum ya. Dur şunu yapayım da yaparken konuşulmuyor. Ya bu oyun şeyi test ediyor aslında. Hafızanızda bir problem var mı? Performansınız yerinde mi? Yoksa bir sıkıntınız, derdiniz mi var? Onu test ediyor. Biz hepsini koyduk. Neyi yapamadık acaba? Koymadığımız yer mi var? Elimizde blok falan görünmüyordu. Bir bakalım ne olmuş. Yüzde kaç? %98. Bir tane çimen koyamamışız galiba ya. Tamam, bunu da eledik. İlk 3'teyiz. Problem yok. Zaten 6 kişi başlamıştı. Bir kişi de çıktı. Bu oyunda böyle kötüyseniz, basit yapıları bile yapamıyorsanız o gün ya dikkatiniz dağınıktır ya başka bir şeydir. Şunlar problem işte bak. 1, 2, 3. Bunu yapamayacağım ben. Oğlum bunun altı full şey miydi? Haydi haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen. 1, 2, 3. Tık tık. Tık tık. Sonra 1, 2, 3 ve şurası ve burası. Şunlar şimdi problemliydi ama buraya doğru bakıyordu sanırım. Emin değilim. Deneyelim ne olacak? Bak yok. Demek ki böyle değil. Şu ikisini al. Buraya koy. Perfect. Güzel. Ne bu, kilise düğünü mü? Aynen. Düğünmüş bu. Yalnız şu merdivenlerde sıkıntı var. Olsun, biz perfect'i çaktık mı? Çaktık. Güzel. Bir kişi eğleniyor mu şu an? Eğlensin. Son 2'deyiz. Bari birinci olalım. Gururumuzu kurtaralım ya şu oyunda.
Hadi be oğlum, Astro Boy 2012. 2012 doğumlu mu acaba? <laughs> Ugly Steve 50 kere çıktı bu yapı. Bazen yapamıyorum bunu. Yapacağız bu sefer, okey. Ayakkabı, pantul ve çirkin bir tişört. Ayakkabılar buradaydı galiba. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kollar burada olsun. İki tane şey arttıracağız. Ağzı şurada. Biri burada, biri burada. Tık tık tık. Gözleri buradan koyalım. 1, 2. Eller burada. Ve perfecto mundo. Güzel. Yapabiliyor musun evladım? Hadi zamanı yetireme. Hadi oğlum yapama. Astro Boy. Astro oğlan. Yıldız oğlan. Hadi yapama oğlum. Yapamayacak. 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 Hayır yapma. <laughs> Son anda yaptı. Son anda yaptı, hiç hoş olmadı. Jaws. Güzel. 1, 3, 4, 5, 2. 1, 3, 4, 5, 2. 1, 3, 4, 5, 2. 1, 3, 4, 5, 2. Perfect. Abi biraz önce eğlenseydi çok güzel olacaktı ya. <clears throat> TNT 5'li kırmızı piston. Altılıymış. TNT 5'li kırmızı. Ben bunu nasıl böyle koyacağım acaba? Haydi bakalım, geçmiş olsun. Bunun yönü mü önemli? Hayda. Niye olmuyor? Hah, perfect. Sıkıntı çıktı. Benim problemim değil. Abi dur, bu yapıyı ben bazen yapamıyorum. Merdivenler içeride mi dışarıda mı? O çok önemli. O çok önemli abi. Bu yapıyı daha önce yapamadım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Köşelerde. Herhalde. Bilmiyorum. Şimdi burada problem şu arkadaşlar. Dur sandıkları bir koyalım. Lan. Hop hop. Merdivenler dışarı baksın. Ne olur dışarı baksın merdivenler. İçeri bakmasın. Allah kahretsin. İçeri bakıyor. Heyecan yapmazsak olacak. Perfect. Güzel. Şu hatalı görünüm çok şey kaybettiriyor bize. Tek taş yüzük. Okey. 3, 3, 1, 5. Biraz problemli olabilir. 1, 2, 3. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop hop hop. Bunu al. 1, 2, 3. Tamam şimdi yukarısı çok önemli. Ne olur, ne olur hata yapmayalım. Elim ayağım titriyor şu an heyecandan. Şu an heyecandan elim ayağım titriyor. Ve perfect. Güzel. Vallahi güzel kapışıyoruz. Adam benden iyi oynuyor. Onun hata yapmasını bekleyeceğiz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 çekip yukarıdan birleştireceğiz ya. Yapılır. Hadi. Şimdi burası boşluk. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yukarıdan birleştireceğiz. Bu şekilde değil. Bu şekilde değil. Dur. Nasıl? Hangi şekilde? 2 tane kaldı. Nasıl yapacağız lan? 1, 2, 3 yapıp yukarıdan birleştireceğiz ne demek? Şöyle. Perfect. Güzel. Of. Hadi oğlum. For sure. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 4'ten gidiyor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4'ten gidiyor. 1, 2, 3, 4. Şöyle desek. 1, 2, 3. Perfect match. Abi adam çok zorladı. Bende akıl makıl kalmadı şu an. Eleneceğiz birazdan. Oo, pop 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 pop. Şimdi. 1, 2, 3. Slap. 1, 2, 3 slap. <clears throat> Şimdi. Okey şimdi. Dur. Sürekli şimdi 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 deyip hiçbir şey yapamıyorum. 1, 2 slap. Umarım doğrudur. 1, 2 slap. Tık tık. Elimizde slap arttı. O slap'i nereye koyacağım biliyorum. Tık tık. Tık tık ve perfect match. Ne olur yapama ya. Ne olur yapma ya. Yapamadı mı? Yapamadı. Yapamadı. İşte bu. İşte bu, uzun zaman sonra birinci oldum. <laughs> Ağlamak istiyorum. <laughs> GG ve well played abi. Hakikaten efsane bir rakip ya. Efsane bir rakip. Cem Saraç uzun zaman sonra birinci oldu. Cem Saraç geri mi dönüyor? Bunların hepsi bir sonraki Speed Builders bölümünde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşım, sevgili dostum İzzet'in şarkısını da bir zafer şarkısı olarak dinleyebiliriz. Açıklamaya ben onun linkini bırakacağım. Lütfen gidin dinleyin, hem ona da destek olmuş oluruz. Bir beklentisi bir şey yok. Sadece insanların dinlemesini istiyor şarkı ve gerçekten güzel. Beraber yaptık. Ben aranjesinde falan çok minik de olsa yardımcı oldum. Ona da buradan selamlar. Benden de selam iletmeyi unutmayın. Şarkının yorumlarında arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.